Foklov tanıt.
Dragon 760 siyah level. Wizard Lich 360 Free Ball. Shark Scale 160 Underflat.
Oo. Güzel duyalım.
Phoenix Wing 360 Rush.
Evet.
Scorpio Spear 770 level.
Şişman.
Wizard Rod 960 Hexa.
Muazzam dizim.
Muazzam dikkat. İlk Beyblade'le görelim.
Güzel, çok iyi.
Güzel.
Aban kanka.
Uzun bir maç olacak.
Açalım beyler. Açalım.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Oo!
Haydi Sercan.
Büyücü kapışması için iki tarafta abandı. Oo! Kim kazandı sen?
Ekstrem.
Foklov.
Evet.
Toplam ekstrem yaptı.
Lich ölüm büyüsü yaptı.
3-0 önde. <laughs> 3, 2, 1.
Ben sayayım mı?
Hazır ateş.
Hazır ateş.
Okey. Çıldırıyor.
Çok iyi.
Aynen.
Haydi benim sana verdiğim level'ı kullanman lazım Sercan, hadi. Mold 1 level'ı göster. Çok iyi.
Kalk Dragon kalk, bayılma.
Vay be.
Haydi çevireceksin Sercan.
Level kontrolüyor.
Güzel. Mold 1 level abi. Olay o. Bu Mold 3.
Sağlam ya.
Scorpio Spear Mold 1.
Kaçma kaçma. İade ver az önce.
Güzel.
İkisi de siyah değil mi level'ların?
Yok bu mor. İlk çıkan level bu.
Scorpion bir puan alıyor.
Bir inceleyeceğim bunları. Bakayım hemen.
İlk çıkan level bu.
Evet lan.
Masal bu arada.
Masal falan değil.
Çok daha çıkıntılı.
Evet, bu çok çok daha sıkıntılı. Güzel. Adamsın. Çevireceksin. Hadi.
Kaç kaç?
Gel.
Köpek balığı geliyor.
Boom.
Ne oldu? Sen de mi?
3.
<laughs> Eyvallah.
Üstüme alındım.
Üçüncü öğretti görelim. Köpek balığı geliyor.
Tamam.
Kaç kaç? İkisi de çok agresif.
Bunu sakın titretme.
1, 3, 2, 1. Hazır ateş.
3-1 değil mi? Hadi.
Hadi çok iyi, çok iyi.
Oo, Scale çok fena çukurdan çıkıyor abi.
Hayır ya.
Oo!
Ya. 5-1. Geçmiş olsun.
Vay be, feci ya.
5-1. İyi de.
Biliyor muyuz?
Tabi. Radekeren ve Grifolion komboları tanıyoruz.
Benim karmalarım Wizard Rod 960 Orb, Cobalt Dragon 160 Point, Shark Edge 460 Rush.
Grifolion için Phoenix Wing 160 Rush, Silver Wolf 560 Hexa, Wizard Rod 960 Ball. İstediğimiz sıraya dizebiliriz.
Evet takım. 3, 2, 1. Hazır ateş.
Ya yavaş başlangıç, iki rakip de birbirini ölçüyor. Sert darbeler başladı.
Lan gözüm de patladı ya.
Bir titreme var orada.
Patladı mı?
Durdurmayın da.
Aa.
Patladı.
Gidiş.
Vurdum ilk defa patladı be.
3, 2, 1. Hazır ateş.
Oo, gelmez geri o.
Gelmez.
Ve 3-0. Şunu belirtti görelim. Wizard Rod. Sağ.
Ve Shark bakalım.
Hadi.
Demode şarkı.
3, 2, 1. Hazır, ateş.
Old Shark, old is but gold is diyor.
Oh.
Ve işte bu.
Oo!
Güzel. Çok iyi be.
Helal.
Eren.
3-3.
3-3. 3-3.
3 3.
Rakibime avantaj vermek isterim.
Aynı mı? Vay be.
Ork.
2 Wizard.
Bakayım benim. Tamam.
Oo, gene büyücü elinde bitiyor her şey.
Herkes aralarında bir puan ihtiyacı var.
3,
Feci.
Evet.
2, 1.
Hadi.
Hazır, ateş.
10 puan için kapışma.
Hadi benim Wizard.
Agresif Wizard'lar.
Çekiyor çekiyor.
Golden galibiyet.
Hayır.
Tebrik ederim.
Yenildi.
Güzel.
5, 2,
Over finish'te
5-3.
3, 5, 3.
5-3.
5-3.
İkisi de aynı combo. İkisi de aynı combo.
Durdurayım.
Evet millet, sıradaki maça geçtik. Sol tarafında Burak 34, sağ tarafında Charming Ses. Beyblade'leri bir tanıyalım. Ben tanıtayım mı?
Evet.
Wizard Rod 160 Hexa, Dran Buster 360 Low Rush, Cobalt Dragon 960 Elevate.
Cobalt Dragon 760 level.
Rakibi de kaç yokmuş.
Klasik Wizard Rod 1.60 Hexa.
O da sormuşlar.
Bu sefer bir yenilik var. Shark Scale 450 Low Rush.
Arkadaş çok sağlam.
Hadi bakalım dizelim. 3, 2, 1, hazır ateş. Oba patlama 2 puan. Toplayın toplayın.
Yalnız bu köpek balığı şu ana kadar bayağı iyi iş çıkarıyor yani.
Belki oyunun en iyi şeyi şu an.
Hayır, bir öncekinde de sabah da mesela attılar. O da güzel iş çıkardı yani.
Herifi sağlam upgrade etmişsin. Şarkı.
3, 2, 1, hazır ateş. Oo, feci tekte attı. Burak kazandı, evet.
Aynen.
Durum 3'e 2 yani, değil mi?
Ekstrem miydi bu, over mıydı?
Ekstrem ortadan çıktı.
Oo.
3-2.
Ya şu Drum Buster'dan vazgeçemedi.
Geçmemesi lazım. En iyi parçası o. 3, 2, 1, hazır ateş. Hadi bakalım.
Oo.
Nasıl patlamadı orada? Nasıl patlamadı?
Bir şeyler oldu ama.
Bakalım. Stadyum cover'ı bir hopladı orada. Dran Buster çöküyor.
Ne oldu? Hadi bakalım.
Bir puan daha gelecek oradan.
Gelmeyecek.
Son ana geliyor. Dran Buster'ın bizi şaşırtacağını iddia etti Burak ama şaşırtmadı.
Aa!
Bir puan geldi. 3'e 3'üz yani, değil mi? Yeniden diziyoruz. Bakalım Beyblade ruhlarınızı hangi Beyblade'ler taşıyor? İşte bu.
Grand Buster mı? Ne?
Son round.
Bir mücadele.
3, 2, 1. Hazır ateş. Son puan için. Hadi bakalım. Shark Scale Wizard'a saldırıyor. Ve evet, ekstreme atmayı başardı Charming Test.
Oo!
Bu maçı kazanan oldu.
Vay!
Tebrik ediyoruz.
Sana demiştim değil mi?
Yeni şampiyonluk geliyor.
Sol tarafında Iva, sağ tarafında Penguen.
Çok güzel.
Devletlerini tanıtın.
Sanat abi.
Lan bir...
Cobalt Drake 1.60 Low Flat, Hand Knights lan ne doğru dedim değil mi?
Doğru.
Evet.
5.60 Taper, Roar Tyranno 9.60 Low Rush.
Doğru.
Güzel. Silver Wolf 070 Hexa, Cobalt Dragon 960 Elevate, Whale Wave 160 Zap.
Bir Beyblade'de görelim.
Vuruyorum.
İlk Beyblade'ler.
Beyblade'ler.
Oo.
Silver'a karşı Hand.
Sen yarın geliyorsun değil mi?
3, 2, 1, hazır, ateş.
Haydi bakalım. Çok eğmek istemedim. 070 patlıyor diye.
Oo!
Oo.
Adamsın çak.
2, 0.
Kaç kaç oldu?
2-0 şu an.
Hayır 2 puan ya.
Aynen.
Hadi bakalım.
İkinci Beyblade'de görelim.
Bu ne?
Dynamite, Cobalt Dragon.
Bu.
Abi ikiniz final oynayın, başka bir şey istemiyorum.
Bakalım.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Haydi bakalım. Burada dayanabilirsek.
Oh my goodness.
İşte.
2, 2.
Çok korkuyorum. Üçe geçtik.
Üçüncü Beyblade'ler.
Sıçacağım.
Boom. Haydi bakalım.
<laughs>
Vay, işte budur gerçek.
Yapman lazım.
Yaptın, bastın, yaptın, yaptın, bastın, aldın sen bu işi aldın.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Oo, şuradan döndüm. Temas et, temas et.
İşte bu! Adamsın lan!
Güzel.
Adam yaptı.
Evet, adamsın.
Adamın dibi ya.
Adam.
Bir kere daha çak, bir kere daha.
Sen adamsın.
Evet, çok teşekkür ederim.
Boom.
Her iki tarafta güzeldi.
Yalnız şunu da belirteyim.
Aynen.
Stadyumun durumu bu.
<laughs> Ben yapmadım onu.
Abi.
İzle. İlk Beyblade'i göster. Wizard Rod'a karşı Wizard Rod.
Hadi bakalım. Açılıyoruz.
Sayıyoruz mu?
3, 2, 1, hazır, ateş.
Evet, iki çok güçlü fırlatış.
Haydi bakalım. Yine büyücü maçı. Oo!
Oo.
Bu sağdaki ekstrem sıklığı yalnız.
<laughs> 3-0. İkinci Beyblade round. Eksi mi oldu?
Comeback is real. Comeback is real.
3. Oo. 1, 2, 3.
Pardon.
Tamam.
1 2 3 dediğin için oldu.
3, 2, 1. Hazır, ateş.
Haydi bakalım. Scale'ı görmek istiyorum. Oo, ne yaptın?
Çarpışma oldu.
Temas var mı?
Var.
Var.
Vardı, en başta vardı.
Var.
5-0 olmadı mı?
Sağını küçücük.
6-0.
Ha dur lan, buradan çıktı. Doğru, 6.
6-0.
Güzel.
Şimdi sağ tarafını Çarpık, sol tarafını İva.
Aynen.
Keşke önce solu söyleseydin.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
<laughs> Böyle.
Başladık.
Tanıtalım mı bir daha? Tanıyoruz zaten.
Zaten
Tanıyor zaten.
Tanıtmaya gerek yok. Birbirinizin de sesini tanıyabilirsiniz.
izledim.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Okey, bir şey deniyor.
Oh.
Hadi şampiyon.
Artık zor.
Eritti bayağı ama Wizard'da sökmez. Dedim.
Ama staminalar yakın duruyor.
Söküyormuş. Aynen.
Nasıl, niye böyle oldu ya? Gene kazanmayacağına inanıyorum da.
Yok alır yine de. Ha.
Silver olsaydı belki.
Güzel skor.
Yetmedi.
1-0.
Bir dengesizlik var ha.
İkinci Beyblade'de görelim.
Evet, evet süper.
Level miydi o?
3, 2, 1.
Aynen. 3, 2, 1, hazır, ateş. Oo.
Shit.
Yok et.
Çok iyi.
3-1. 3-1.
Güzel.
3 pardon 3-0.
3-0. 3-1.
3-0.
3.
10 10.
Comeback gelir mi?
Aynen.
İkinci Beyblade'de.
İhtimal zor ama.
Oy. Üçüncülerdeyiz.
Başlat Burak.
3, 2, 1, hazır, ateş.
3, 2,
Oo, kovalıyor kovalıyor.
Rahat.
Döndü orada çukurdan.
Aa.
Ay.
Oo.
Scale dayanıklılıkla kazanmaz herhalde.
Ama staminadan kazandı.
Scale başka bir şey. Scale
Güzel.
Evet.
bambaşka bir şey.
Hocam tebrik ediyoruz.
Tebrikler abi.
Boom.
Eline koluna sağlık.
Güzel.
4 kaç?
4-0.
4-0.
Bilmiyorum valla. Geçeyim mi? Geçeyim mi artık?
Abi bunlar nasıl yarı final?
Tamam. Üçüncülük maçı var mı yoksa?
1-6-0, 1-4-0 yarı final mi olur?
Ha doğru o var.
Üçüncülük.
Hazır ol.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Gene mi? Gene Wizard devirmeye çalışıyor.
Oo.
Oo!
Kiminki o? 5 yıldır ben yönetiyorum. Ha, Taylan'ın.
Bir demokrasi.
Güvendiğimiz bütün kaleler valla yıkılıyor ya teker teker.
Ekstremden çıktı aynen.
Bakalım iki agresif.
İkinci Beyblade.
Köpek balığı.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Gene mi dayanıklılıkla alacak?
Shark'ın staminası çok yüksek bu arada.
Gerçek ya. Bir de güya nöflemişler.
Hadi.
Altında bir taraf boş ya.
Üçüncü Beyblade'de görelim.
Abi aldın mı? Hayır, ben zorladım.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Gider abi. Gider abi. Gider.
İyi
Abi bana solo bir versin ben benim zaten Beyblade'im yok.
Dengelerine kaldı bakalım. Dragon aldı.
İyi kaybetti.
<laughs>
Evet.
Kaç kaç?
Şimdi.
Hadi bakayım.
3, 2, 1, hazır, ateş.
Okey. Dayanıklılıkla yenersin artık be.
Oo.
Acımıyor, acımıyor.
Sıçradı sanki.
Yok artık. Yok artık.
Alttan vurması bozuyor ya.
Bu ne ya?
Abi Taper'dan nasıl yenebilir?
Alttan vuruyor, bozuyor ama.
Bu neymiş ya?
Kim kazandı?
3-3 o kazandı.
Tamam, 3 3.
İki tarafın da birer puana ihtiyacı var.
Evet. Kıran kırana. Başlat.
3, 2, 1, hazır, ateş. Hop, sana bırak.
Level'ın şarkısı. Oo.
Oo.
Üçüncü olarak Mehmet oluyor.
Evet, tebrik ederim abi. Vallahi çok yakın bir maçtı zaten.
Beyblade dizi Gaziantep. 3, 2, 1, hazır ateş.
Haydi bakalım.
2, 0.
O kadar da kontrol ettim biliyor musun?
Sayıyor muyuz?
3, 2, 1, hazır ateş.
Haydi bakalım. Ay.
Hadi
Denedi. Bunu hep yapıyor.
1, 1,
Geç ters dönmeye devam ediyor Scale.
Olsun, bir kaybetti. Öyle bak sen 2-1.
Kendini dışarı atmasa da daha iyi olur.
2, 1. 3.
Dur.
Pardon, pardon, acele ettim. Panik yaptım, ne yapıyorum?
3, 2, 1.
3, 2, 1, hazır ateş.
Hazır ateş. Aga be.
O hala gelebilir. Saldırılar devam ediyor. Savuşturmaya çalışıyor User. Şimdiye kadar başarılı.
Şu ilk temas bir korkutacak onu.
Çok dengesiz benim için.
Aynen.
Oo.
Oy.
3-2 3-2 herhalde.
3-1 oldu.
Tekrar mı diyeceğiz?
Bir daha diziyoruz.
Bir daha diziyoruz.
Ben gerideyim. Bütün gücünden çeksen.
Oo.
Oo.
Bütün gücünden çeksen.
3, 2, 1, hazır ateş.
En sona bir 2. Wow.
Oo.
O iyi tutundu. Oo. Kobalt ne tutundu be?
Aynen.
Aha geliyor.
Patlamayan kobalt iyi bir şey.
Atı nereye mi?
Geliyor.
Geliyor.
Level o.
Geldi artık ya. Sürpriz olmadı artık.
Her şey olabilir.
Aga buradan zor ya.
Geldi geldi. Sende.
Foto finish'e gidiyor.
Aa olabilir bu arada foto finish.
Phoenix aldı ya. Daha dengeli bence.
O.
Phoenix aldı.
Aa.
Aa
Wow.
Vay be.
evet.
Güzel. Kaç kaç oldu?
Vallahi sende görüyordum ya.
3-2 3-2.
Güzel.
Güzel.
Oy.
Haydi.
Haydi.
Kolunu bir aç.
3, 2, 1, hazır ateş.
Scale dövüyor vallahi böyle şeylerde.
Geliyor mu? Oy!
Oy.
Onu yapmayacaktık ya.
Oğlum nasıl bir öngörü lan bu? 6-2 kazanırsın dedim, 6-2 oldu bak.
Tebrik ederim. Çok iyiydi.
Tebrikler olsun valla.
Charm formuna geri
Tebrikler olsun.
Çok iyiydi.
döndü.
Şimdi ödül töreni.
Şampiyon be.
Sevgili arkadaşımıza kazandığı için Silver Wolf'u hediye ediyoruz.
Tebrikler.
Bugün aslında çok deneysel bir deckle katıldım. Level hiç oynamadım daha önce. Scale'de test ettim. Ama işledi. Bundan sonra aklımda güzel bir tecrübe oldu. Katılan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hepsinin eline koluna sağlık.
Ne demek? Helal olsun be.
Charm'ın formuna döndü.
Bir yorumun var mı Penga?
Gene Charm'la denk gelemediğimiz bir turnuva oldu. <laughs> Hala yenemediğim bir adam kendisi. Bakalım ileriki bir turnuvalarda yeniden şampiyon olan Charm arkadaşımıza meydan okuyacağız. Öyle.
Helal olsun. Turkish Beyblader bir yorumun var mı?
Bana başka bir bilet beklemeyin ama.
Yok. Yok.
Bir de benle başka bir bilet beklemeyin bugün.
<laughs> Kapatıyorum.
<laughs> Kapat.